İyi misin? Aa,
Şimdi Ceyda'ya soruyorum. Ceyda, büyüyünce ne olacaksın?
uzun bir hafta sonu oldu. Sevdin mi?
Göz doktoru.
Bence anne de tavşancığı sevecek ha?
Elif sen ne olacaksın?
Niye ki? Neden?
Antrenör.
Kaka yaptığı için mi?
Antrenör.
Ne olacaksın Elif büyüyünce?
Hazel buraya gel.
Antrenör.
Ne?
Aa, bakın kim geldi.
Antrenör.
Veteriner mi?
Anne geldi.
Aha.
Gökçe sen?
İki.
Riley çok yorgun görünüyor.
İtfaiye mi?
Kızlar beni çok yordu.
Evet.
Tamam.
Tamam, hadi doğruyu söyle.
İtfaiye ne iş yapar Ceyda?
Nasıldı?
İlk sabah Riley resmen kontrolden çıkmıştı.
Yangını söndürür.
Başka?
Onu hiç bu kadar kötü hatırlamıyorum.
Çok mu kötüydü?
Kedileri erken kırkıyor.
Asla dinlemiyordu.
Blake ve kardeşinden?
Elif sence itfaiye ne iş yapar?
Blake'i bulmak ister misin?
Hadi gidip Blake'i bulalım.
Pekala. Gerçekleri öğrenme zamanı ve düşünüyorum da bence beklediğimden daha büyük
Kedileri kurtarır.
Kedileri mi kurtarır? Ha, başka?
tartışmalar olabilir. Ve ben bundan korkmuyorum.
Yangınları söndürür.
Kardeşim içeride misin? Annemiz eve geldi mi?
Peki doktor ne yapar?
Blake ne yapıyor?
Doktor.
Bu da ne böyle? Kimin bu?
Muayene eder insanları.
Senin mi?
Hemşire ne yapar?
Birinin tavşanına mı bakıyorsun?
Sürpriz.
İğne yapar.
İğne yapar.
Evimizde bir hayvan mı var?
Bankacı ne yapar?
Bankacı.
Onu gerçekten çok seviyorum. Seviyor musun?
Evet.
Bankacı ne yapar?
Tavşanı nereden aldınız bakalım?
Bankacı bilmiyorum ben.
Evcil hayvan dükkanından. Yani hepinizi bu kadar meşgul eden şey demek
Çiftçi ne yapar?
Çiftçi.
buydu.
Şurada.
Bir köpek değil.
Çiftçi. Çift.
Bir tavşan.
Çift. Diye kop.
Biliyorum ve çok tatlı. Çocuklar da seviyor. Ve sonuç olarak bir köpek değil.
Hayvanat bahçesi.
Aşçı ne yapar?
Tamam, gidip kızların pijamasını getirelim.
Aşçı yemek yapar.
Bu tavşanı da yatağına koyalım. Bu onun mu?
Alt katta bir kafesi daha var.
Postacı ne yapar?
Postacı
Evde bir tavşan var.
posta verir herkese.
Sakin kalmaya, aşırı sinirlenmiş gibi görünmemeye çalışıyorum ama gerçekten çok sinirliyim. Bezlerini değiştirmeye başla.
Hazel buraya gel.
Baba.
Kasap ne yapar?
Buna konuşmak zorunda değilsin ki diyor ama beni evin
Baba. Kasayı bilmiyorum.